Bu şekilde bir el feneri dönüşmeye çalıştık. Tabii ki bu şu an amatörce oldu. Bunun daha farklı bir şekilde yapılabilir. Bu da sizin artık hayal gücünüze bağlı. Şimdilik gördüğünüz gibi bu el feneri. Bakın şu an gündüz tabii ki fazla ışık olduğu için bu etrafı ışıtamıyor. Ancak gördüğünüz gibi bir el feneri yaptık. Yani düzeneyi önce bir kaleme, bir tahta kalemine yapıştırdık. Daha sonra kutunun içine, herhangi bir tane kutunun içine onu koyduk. Bu anahtarı dışına koyduk ki aç kapa yapabilmek için. Bu şekilde düzeneğimiz oluştu. Bir el fenerine dönüştü. Çocuklar, biz bunu el fenerine dönüştürdük. Ancak siz bunu yaparsınız oyuncak arabanıza veya başka şeylere de dönüştürebilirsiniz. Bu basit elektrik devresini gördüğünüz gibi bir kutunun içine koyarak farklı bir şekilde yapmaya çalıştık. İyi günler.